Can't stop.
Merhaba arkadaşlar, herkese oyunlar. Bugün sizlerle birlikte yeni serimiz olan Land of the Dead, Road to Fiddler's Green'e başlıyoruz. Yeni serimiz hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Bir tür F P S zombi oyunu. Ee, ayrıca bu oyunun filmi de varmış, Land of the Dead diye. Ee, güzel bir zombi filmi. Sanırım e, o zombi filmine göre yapılmış bir oyun. Fakat e, o filmi tam olarak izlemediğimden dolayı film hakkında pek bir şey bilmiyorum. Aynı zamanda George A. Romero yapmış filmi. Ee, onun üzerinden yapılmış bir oyun. Ee, bu oyunu nereden buldun diye soracak olursanız bizim e, az ileride bir tane elektronikçi var. Orada işte ne bileyim e, film, müzik ve oyun C D'leri satıyor. Arşivleri var. Ee, ben de işte o arşivden oyun bakarken bu oyuna rastladım. Zaten zombi oyunlarını seviyorum biliyorsunuz. Ee, bu oyuna rastladım işte, dedim abi bu oyunu alabilir miyim, ne kadar dedi, on lira ver yeter dedi. Ondan sonra C D'ye yazdım, ben de eve geldim kurdum. Azıcık oynadım, çok hoşuma gitti. Bari bunu da seriye dönüştüreyim dedim. Ee, sanırım oyun e, orijinal çünkü multiplayer'de oynayabiliyoruz. Bazı serverlar var, çok fazla yok. Çünkü eski bir film, eski bir oyun olduğundan dolayı çok fazla server yok. Fakat e, serverlara girip oyun oynayabiliyoruz. E, burada da filmin trailerı var. Yani trailerı. E, işte böyle film hakkında azıcık şey öğrenebiliriz. Filme bakarsak güzel bir filme benziyor.
It's nothing there, man.
İsterseniz izleyebilirsiniz ve zombiler var.
Legendary filmmaker George A.
Ben zombi filmlerini çok severim.
Romero brings you his ultimate masterpiece,
Güzel güzel zombilerimiz var. Hatta ben bunu bu videoyu çektikten sonra izleyeyim. Hoşuma gitti.
They're communicating, they're thinking.
Evet, merhaba dayı.
George A.
Evet.
Romero's Land of the Dead.
Zombies, man.
<laughs> Zombiler filan diyor.
They creep me out.
Evet, film iki bin beş yılında yapılmış. Ee, şimdi isterseniz oyunumuza başlayalım. Ee, oyunun ben Türkçe yamasını buldum fakat oyunu tam olarak Türkçe'ye çevirmemişler. Sadece ne yapmamız gerektiğini çevirmişler. Ee, o yüzden alt yazıları yok oyunun. Ee, ben de ara sahneleri kendim çevireceğim. Yani o muhteşem İngilizcemle kendim çevirmeye çalışacağım. Ee, single player diyoruz fakat fark ettiğiniz üzere oyun açılmıyor. Neden? İlk önce bir tane profil yaratmamız lazım. Buradan Profiles'a geliyoruz ve yeni bir tane profil yaratacağız. New diyelim yeni profil yaratmak için. E, profilimizin ismi Bekir olsun ulan. Evet, profilimizin ismi Bekir, ismimiz de Bekir olsun. Evet. Normal diyorum. Normal iyi çünkü hard'da oynamaya gerek yok. Şimdi single player'e tıklayabiliriz. New game diyelim ve oyunumuza başlayalım. E, şimdi burada oyunun ara sahnesi olacak. Ben burayı kendim çevirdim. E, işte çevirmeye çalıştım. Umarım anlarsınız. Ben azıcık hikayeyi anladım. İşte, e, bu zombiler dünyaya nasıl yayıldı onu anlatıyor bize.
So, you want to know how I got here? Yeah, I'll tell you my story.
İşte hikayemi anlatayım diyor, e, falan filan.
It all started like this.
Sanırım biz Road to Fiddler's Green'e gideceğiz.
I just finished feeding the hogs when the power went out.
Yani Fiddler's Green'e gideceğiz. Fiddler's Green diye, diye bir yer var herhalde.
That happens from time to time out here in the country.
Oraya gitmemiz gerekiyor sanırım.
I tried calling the electric company, but the lines were dead.
Tam olarak bilmiyorum çünkü filmi de izlemedim.
I didn't think too much of it at the time.
İşte burada bir tane dayı var diyor. Bu dayı ne ayak falan diyor.
Later that day, I noticed a stranger in my yard.
E bu kim, bu da kim lan benim bahçeme giriyor falan diyor.
Something wasn't right with him.
İşte bu dayıyı kontrol etmeye gideceğiz şimdi.
The way he was just standing there.
Azıcık oynadığımdan dolayı biliyorum.
I went out to see what he wanted.
Evet. Oyunumuza başladık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sadece ne yapmamız gerektiğini söylüyor. Yabancının ne istediğini öğren diyor. Şimdi burası bizim evimiz. Yumruk atabiliyoruz. Ee, önceden Muhammed Ali'den e, boks taktikleri almıştım. Güzel bir e, boksçuyumdur. Şimdi burada bir tane telefon var. Bu telefona bakalım. Gördüğünüz gibi telefon çalışmıyor. Zaten elektrikler ne mi ne kesilmiş. Bizim de e, elektrik santraline ulaşamadığımızdan dolayı da e, tedirginiz biraz. Biz de bu dayıyı kontrol etmeye gideceğiz. Şimdi bakalım. Dayı hayırdır, sen benden ne istiyorsun? Bahçemde ne arıyorsun la? Şşş, baksana bir abi. Evet, <laughs> gördüğünüz gibi zombi çıktı arkadaşlar. Pislik bir tane zombi. Sen kime vuruyorsun oç? Gel gel. Hayırdır oç? Sen kime saldırıyorsun oğlum? Ee, şimdi avcı tüfeğimizi bizden almamızı istedi arkadaşlar. Bari kapıyı kapatalım da gelmesin. Kapıyı kırabiliyor mu bilmiyorum ama umarım kıramıyordur. Kırabiliyor mu lan? Bence kıramaz ya. Kıramaz kıramaz. Ee, ayrıca sol altta da canımız var arkadaşlar. Ee, Allah belanı kapıyı kırdı sanırım. Abi kapıyı kırdıysa sıkıntı büyük. Oğlum koşturmasın lan. Bu, e, burada bir tane pompalı tüfek var arkadaşlar. Bunu alıyoruz. Oğlum şu an sıkıntı lan. Abi zombi geliyor. Aynı zamanda da şöyle işte ee, canlar var. Ağrı kesiciler, ağrı kesiciler var. Bununla birlikte işte can alabiliyoruz da dayı sen hayırdır ya. Ee, kafasına sıkın arkadaşlar. Daha kolay bir şekilde ölür de bu dayı bildiğiniz azmış abi, ölmüyor. Oha, dört mermide zombi mi ölür oğlum? Oğlum zombiler geç ölüyorsa biz ya, e, yani sıçtık, onu söyleyebilirim. Aynı zamanda da böyle etrafı araştırmak iyidir de Allah belanı korktum lan. Neden korktum ben de bilmiyorum ki. Oğlum zombiler falan beni, ben bazen korkuyorum yani, kusura bakmayın. Biraz e, korkarım. Şimdi evimizi araştıralım, sonra dışarı çıkabiliriz tabii ki de. Aynı zamanda el feneri bulmaya çalışıyorum çünkü oyun çok karanlık. Bir şey gözükmüyor çünkü. Biz en iyisi dışarıya çıkalım. Zaten evde de fazla bir şey yok. Merhaba, kolay gelsin, hayırlı işler. Şurada da bir oda varmış. Bu odaya da bakalım. Bu bizim mutfağımız sanırım. Abi. Allah belanı, zombiler geliyor. Abi ne istiyorsunuz bizden ya? Ben gidiyorum, bana ne ya? Teyze git lan, üstüne uçuyorum. Allahu Ekber. Hayırdır teyze, sen kime dalıyorsun? Oğlum ben bunları nasıl öldüreceğim? Zaten adam akıllı sıkamıyoruz. Ölmüyorlar da. Şöyle kafasına sıkalım. Ölseniz oğlum. Ölün lan. Heh tamam. Oğlum bu ne lan? Her yerden geliyorlar anasını satayım. Kaç kaç. Abi.
Ne yapacağız ki lan? Allah belanı yine geldi. Kulübeden silahı alayım. Kulübeden silah mı alacağım? Ha, burada kulübe var. Kulübeye mi giriyoruz? Çünkü Allah'ım kapı kilitli. Kulübe anahtarını bulacağım. Lan kulübe anahtarını ben nereden bulacağım? Abi sıkıntıya bakar mısın ya? Abi zaten bari yumrukla dalalım lan. Abi anahtarı ben nereden bulacağım? Abi böyle sıkıntı olamaz. Ben evime geri giriyorum, bana ne? Allah belanı vermesin. Hayırdır oç? Abi anahtar bulmamız lazım. Gelmeyin lan zombiler. Abi anahtar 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 yok mu lan? La zombi gelme, vururum kafana bak ha. Çıldırtmayın beni. Abi anahtar lazım. Allah için anahtar. Aha anahtarı bulduk. Tamam çok güzel. Allah belanı, buradan da zombiler geliyor. O bu ne lan? Sıçacaklar ağzımıza. Abi sıkıntı büyük. La ben de Muhammed Ali gibi vururum lan. Abi her yerdeler. Kaç, buradan çıkalım bari. Oğlum tek attım lan zombiye. Abi o kulübeye gitmemiz lazım, yoksa öleceğiz gideceğiz. Zombiler çok fazla. Şu kulübede de sanırım bir tane silah varmış. Onu da alırsak gerçekten çok güzel olacak. Aynı zamanda da oyunda da stamina var. Ona dikkat etmemiz lazım arkadaşlar. Aha çekiç aldık bir tane. Aynı zamanda pompalı tüfek mermisi aldık. Şurada da bir tane e, revolver aldık. Tamam. Magnum da diyebiliriz. Şimdi yabancıları öldüreyim. Oğlum bunlar çok fazla lan. E, sol klikle daha az vuruyoruz arkadaşlar. E, sağ klikle vurmanızı tavsiye ederim. Fakat daha kolay ölüyorlar böyle. Gidin lan buradan pezevenkler. Adamlara bak abi, bu kadar fazla zombi mi olur? La git lan zombi, tipine soktum. Oba tamam, buna vurduk. Sanırım bu ikiz kardeşi olabilir. Teyze git lan, öldüreceğim şimdi seni. Gidin lan. Ee, tabancayla vurmak daha iyi arkadaşlar. Çünkü e, bu çekişmeki sadece onları yaralıyor. Tamam. Teyze git, vallahi öldürürüm seni. Seni öldürmek istemiyorum ama sen dayak istiyorsun. Ee, hammer değil de şeye vuralım. Tabancayla heh. Abi şu tabanca çok iyi lan, tek atıyor neredeyse. Tamam, tabancayla vurmak daha iyi. Lan git teyze. Tamam, bunu da öldürdük arkadaşlar, çok güzel. Ee ne oluyor? Oha yıktılar lan, bir yeri yıktılar. Kim nereye yıktı? Oo oradan sanırım şuradan gideceğiz arkadaşlar. Şurayı da yıktılar. Buralardan bir yerlerden gitmemiz lazım. Tamam, ilk önce buradan gidelim. Aha burada da kürek var. Bence kürek daha iyi aga. Kürekle vurmak daha iyi. Tamam, çekici bırakıyoruz ama kürekle vurmak daha iyi. Ee, ayrı zamanda da oyunda el feneri yok. Biraz sıkıntı. Gitten oç. Gidin lan buradan abi, adamlar çok fazla. Biz buradan çıkalım en iyisi. Tamam, o mermi. O tamam, çok güzel. Bunları alalım hemen. Şu ana kadar hiç ee, vurulmadım. Sıkıntı yok o yüzden. Şimdi teyze git bak. Seni öldürmek istemiyorum. Pompalı tüfek mermilerini takalım arkadaşlar. Gidin lan buradan pezevenkler. Tamam, bunu öldürdük arkadaşlar. Çok güzel.
La ölsene teyze, yeter artık ya. Abi kaç. Yemin ediyorum. Ha tamam, teyzeyi de vurduk, sıkıntı yok. Tamam, şimdi ben nereden gitmeliyim? Nereden gitmem gerekiyor? Buradan girdiysek bence buradan tırmanmamız, ya buradan yukarı çıkmamız lazım. Tamam, buradan yukarı çıkıyoruz. Sonra nereden gideceğiz? He, buradan buraya atlayacağız mı? Oha! He, buradan karşıya mı geçmemiz lazım bizim? Tamam, atlayalım. Tamam, atladık. Buradan da karşıya mı? Tamam, çok mantıklı bence.
Geçen akşam gece on iki nöbetini bıraktım. Evime vardım, yattım uykuya. on ikiden sonra kıllı yani, tamam mı?
Siyah tüylü.
Avucunun ortası delik.
Avuçları delik.
Pis hayvan yalnız, tamam mı? Bana bastı yani.
Köylüler arasında Goncolos'la konuşan dahi var.
Dedim ki hayırdır, sen nereden geldin buraya? Ben de cinsim. Görünmez bir mahlukatım ben de yani.
Buradan da buradan gideceğiz. He, anladım ben olayı. Tamam, sıkıntı yok. Buradan gidiyoruz, tamam. Hop, nereye geldik la? La kaldık. He, buradan gideceğiz, tamam. Sanırım labirent gibi bir şey yapmışlar arkadaşlar. İyi de biz yine aynı yere çıktık oğlum, çok saçma. Git lan zombi. Abi adamlar her yerde. Yemin ediyorum öleceğiz gideceğiz burada. Tamam he, bütün zombileri öldürmemiz gerekiyormuş arkadaşlar. Sıkıntı yok. Yani mekanı temizlememiz gerekiyormuş. Zaten görevde de öyle diyordu yani. Bütün mekanı temizle filan diyordu.
I killed the strangers. It was them or me. The poor devils looked like they fell in a septic tank and festered for a few days. I'd never killed no one before, so I sure was real spooked.
Hmm.
I decided to head over to my neighbors across the cornfield. I just didn't feel safe hanging around here all by myself.
Şimdi ise mısır tarlasına gidiyoruz arkadaşlar. Bütün zombileri temizledik, kendimizi temizledik. Şimdi komşularımızı merak ediyoruz. Acaba komşularımız ne yapıyor falan, onlar hayatta mı, onu kontrole gideceğiz şimdi. Aynı zamanda da mermilerimizi bir e, şey yapalım. E, düzenleyelim. Burada da pompalı tüfek mermilerimiz varmış. Bunları da aldık. Tamam, sıkıntı yok. Şimdi şu oyunda ee, tek sıkıntı el fenerinin olmaması. Yani el fenerimiz olsaydı gerçekten güzel olabilirdi ama. Allah belanı, ne yapıyorsun lan sen? Abi Resident Evil'daki kırmızı yaratıklara benziyor. Bu ne oğlum? Böyle zombi mi olur Allah için ya? Tövbe yarabbi ya, ya Resulallah. Tövbe yarabbi. Böyle şey mi olur oğlum? Bana böyle gelmeyin aga, ben korkuyorum bazen böyle. Tamam, zombi oyunlarını seviyoruz da öyle de adamın üstüne gelinmez yani güzel kardeşim. Allah Allah. Merhaba, yaşıyor mu lan? Allah rahmet eylesin.
Ne? He, uyan, uyanıyor falan sandım lan. Bu ne lan? Üstümüze koşturuyor. Teyzeye bak. Teyze azıcık kilo ver lan, bu ne? Hayvan gibi şişmişin. Da mermilerim bitiyor. Abi teyze çıldırdı. Teyze çıldırdı. Şunu vuralım hemen. Allah belanı vermesin lan. Teyze git teyze. Abi teyze kafayı yemiş. Teyze kafayı yemiş, kaç. Tamam, buradan gidelim en iyisi. Biraz hızlı olmakta da fayda var. Aa, burada can var, can varmış. Bunları alalım. E böyle can aldığımız zaman böyle pat pat bir ses çıkıyor. Korkmayın arkadaşlar. Ben ilk başta korkmuştum ama sonra iyi bir şey yaradığını anlıyorsunuz. Şimdi Allah belanı, bu ne lan? Oo, Destroyer, ne yapıyorsun? Teyze hop. Sen ne yapıyorsun burada? Bu aslında var ya, yürüyemez ha. <laughs> Ayağa kalkamaz. Buradan gidemeyeceğimizi anladık arkadaşlar. Çünkü yani burada araba maraba var. Sıkıntı yani. Oradan gidilmez. Oo. Merhaba, kolay gelsin. Yaşıyor mu? Allah belanı, yaşıyor yemin ediyorum. Ne kalkıyorsun lan aşağı? Ne korkutuyorsun beni? İbne zenciyi. Hayırdır? Oğlum ben bunda var ya. Gel lan gel. Gel yumruk yumruğa dövü- dövüşelim gel. Gel. Dur lan dur. Yumruğu alamıyoruz mu? Tamam, yumruğu almasak da olur. Sıkıntı yok benim için. Sanırım e, kürek mürek aldığımız zaman e, yumruk mumruk kullanamıyoruz. Olabilir. En iyisi buradan hemen gidelim. Çünkü yani sıkıntılı bir mekan. Mısır tarlasındayız şu an. Buralar sanırım hasat edilmiş. Merhaba teyze, kolay gelsin. Kocanı mı arıyorsun? Gel senin yanına götüreyim mi? Bir tane daha sıktığım zaman kocanın yanındasın. Hadi eyvallah. Evet. Burada pompalı tüfek mermilerimiz var. Canımız full diye alamıyoruz. Şimdi ben nereden gitmeliyim? Nereden gideceğim ben? Sanırım buradan gideceğiz ama buradan geldik. E nereden gideceğiz o zaman? Tabii ki de buradan gideceğiz. Lan! Tövbe yarabbi. Teyze, yürü git, sana tecavüz etmişler belli. O abi, o kocası geldi, kaç. Geri git abi, geri. Sıçacaklar ağzımıza. Tamam, bunu aldık arkadaşlar. Yok lan, annesiymiş bu. Annesi bunları mı izlemiş? Tövbe yarabbi. Kaç kaç kaç. Te Oğlum bu teyze çok çılgın bir teyze aga. Tamam, buradan yardıralım. Ee, Revolver'la gidelim arkadaşlar. Çünkü Rifle'ın mermisi bitti. Şuradan bir bakalım, mermi mermi falan var mı? Canman. Hiçbir şey yok. Tamam. En azından Revolver'ın mermisi var. Sıkıntı yok o yüzden. Merhaba. Kolay gelsin. Niye böyle saçma saçma müzikler veriyorsun? Niye böyle saçma saçma müzikler veriyorsun güzel kardeşim? Buradan mı gideceğiz? Ben buradan gidebilirim. Evet, buradan zıpladık ve ileriye doğru gidiyoruz. Oyun her zamanda autosave alabiliyor. Şimdi mısır tarlasına girdik sanırım. Merhaba, yaşıyor mu lan? Dayı. Dayı ölme dayı. Dayı ölmüş, yapacak bir şey yok.
Buradan gidelim arkadaşlar. Abi mısır tarlasının içine niye giriyoruz ya? Yapma bunu ya. Aga ben buraya girmem, bana ne ya? Anasını satayım ya. Buraya girilir mi ya? Bodozlama yardıracağım, bana ne? Allahu Ekber. Oğlum aha bir yere çıktık. Tamam, karşıya çıktık, sıkıntı yok. Merhaba, zombi var mı? Zombi. Hop, Allah belanı, çoğaldılar lan. Yemin ediyorum çoğaldılar abi. Abi bu ne? Sık abi, sık. The Walking Dead anasını satayım. Öl teyze, Allah belanı, bunlar yiyecek bize. Gidin lan buradan. Abi adamlara bak. Gidin, Allah belanı. Abi tamam, komşular ölmüş. Komşular ölmüş, kaç. La kaç, öldürecekler bize. Oha, üstüne çıktım. Allah belanı, yiyecekler bizi, kaç. Abi nereye gitmeliyiz? Abi can fazla yok ama oradaki ağrı kesicileri alırsak canımızı doldurabiliriz. Ama çok fazla var abi. Abi yemin ediyorum çok fazla var. La git amca. Amca git amca. Abi ağrı kesicileri al. Kap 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 kap. Tamam, ağrı kesicileri aldık mı? Şunu da al, bunu da. Allah'ım niye almıyorsun salak? Abi bari şunları temizleyelim de yo-, yoksa öleceğiz gideceğiz yemin ediyorum. Öl teyze, yeter artık ya. Teyze git ya. Sen ne biçim teyzesin ya? Tamam. Abi niye geceleyin gidiyoruz? Ben buradan yardırıyorum. Nereye gidiyorum bilmiyorum ki. Öleceğiz gideceğiz yemin ediyorum. Bari çitlerin yanından gidelim arkadaşlar. Ne olur ne olmaz. Merhaba. Allah belanı, zombi var sanırım. Hırt diye bir ses geldi çünkü. Korktum çünkü. Buradan gidelim. Ya Allah'tan zombiler bize yetişemiyor. Şimdi soldan gittik, bir şey yok. O zaman sağa doğru gidelim. Evet, kolay gelsin. Abi ben nereye doğru gitmeliyim? Abi o çünkü o direkli mekanda bir şey yok orada. Ben baktım oraya. Aha, bir yere geldik. Yine direkli mekandayız. Herhalde bunun arkasından dolaşacağız. Olabilir. Çok mantıklı. Tamam. Tamam, ben buradan yardırıyorum o zaman. Nereye gidiyorum ben de bilmiyorum ki. Çitlerin olduğu yere geldik. Şu çitlerin olduğu yeri takip edelim. Vallahi mısır tarlasında yardırmacalar. Abi nereye gidiyoruz ya? Güzel kardeşim ya. Kaybolduk anasını satayım. Yiyecekler bizi burada. Oğlum belki burada bir şeyler yapmamız gerekiyordur da burada da hiçbir şey yok ki. Abi. Şu an ne yapacağım ben de bilmiyorum. O yüzden şuraya doğru yardıralım en iyisi. Yardır abi. Ama burada da çit var oğlum. Çitlerin üstünden koş-, koşturamayacağımıza göre. Buradan bir gidelim.
Aha, bir yere geldik. Tamam. Güzel. Buradan yardırdık ve bir yere geldik arkadaşlar. Tamam. Oo, zombi sesleri geliyor. Bu ne? Komşu çiftliğine git, zinciri kesmek için bir şey bulmam lazım. Yine mi yardıracağım ben burada ya? Bana ne abi ya? Hop, bunlar tepeye gelebiliyor mu? İyi, Allah'tan tepeye gelemiyor. Tamam, azıcık burada bekleyelim. Şimdi burada zombiler var. Mermilerime baktığım zaman yok lan, geliyormuş ibne. Gelme oç. Tamam abi ya, ben bodozlama kürekle yardırıyorum. Bana ne ya? Yardır buradan. Git lan teyze. Tamam, çok güzel. Tamam. Merhaba. Oo, şey bulduk. Kürek bulduk da bizim küreğe ihtiyacımız yok. Aha, şurada kulübe gibi bir yer var. Git teyze. Ne lazım bize? Can can can. Tamam, canları al. Tamam, bunları al. Tamam, çok güzel.
Interrupting our normal broadcast to bring you this important bulletin.
Ee, şey bulduk. Oo.
We are getting disconcerting reports of mass murder from all over the state.
Şey. Tamam.
Details are sketchy at this time, although there was no official statement from law enforcement officials.
Gidin lan buradan. Radyoyu dinlemeye çalışıyorum da zombiler çok fazla be.
Has speculated that rival gangs may be involved. And I've just been told we are going to go live to news correspondent Amanda Rogers, who is on site at the Deacon City Mall.
Tamam. Gidin lan buradan oçlar.
Tell us what's Amanda?
Abi kaç kaç kaç.
Hello?
Hemen de yok sanırım. Hemen de ölmüş. Abi. Zombilere bak abi. Çok fazla yemin ediyorum. Ama Allah'tan şunları öldürelim. Tamam. Radyo bitti. Ben orayı size çeviririm arkadaşlar. Şimdi buradan geriye dönelim ve zinciri kıralım. Bakalım nereye gideceğiz. Allah'tan şu zombileri de atlattık. Şu kapıyı kıralım artık be, yeter. Zombilerden bıktım. Tamam. Kapıyı aç aç. Abi böyle kapı mı açılır? Oh be, yeter be. Yemin ediyorum bu ne ya? Oo. Ne has ne ne biçim çiftlik lan bura? Tamam arkadaşlar, e, sanırım bu kadar yeterli. E, ilk bölümünde sanırım sonuna geldik. E, güzel bir seri olacağını umuyorum arkadaşlar. Biraz korkacağız, biraz eğleneceğiz, biraz araştırma yapıp oyunu bulmacalarını çözmeye çalışıp ilerleyeceğiz. E, umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Videoyu like atarsanız gerçekten çok sevinirim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.